Selamun aleyküm arkadaşlar. Yağmurlu bir günden herkese merhaba. Kumköprü bugün yağmurlu. Çok şükür yağmur yağmaya başladı. Makarna yapacağım arkadaşlar. Fırında beşamel soslu makarna yapacağım. Ama makarna e, şey ne derler ona? Fırın makarnamız yok. Fırın makarnamızı geçen gün Elif'in canı çekti. Tencerede haşladık, normal yedik. Fırın makarnamız vardı ama öyle pişirdik. Şimdi de yok. Buradaki bakkalda zaten yoktur. Biz de elimizdeki imkanlarla kelebek makarnayla yapıyorum. Kelebek makarna. Ay arkadaşlar, buraları da bir döşeseydik kalebodur. Gerçekten görüntü çok kötü. Şuraya bir kapı lazım. Şu tahtayı dayıyoruz oraya. Eksikler hiç bitmiyor. Buraya borcam almaya geldim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle borcam alacağım. Öyle canımız makarna, fırında makarna çekti. Bugün de öyle yapacağız. Acaba hangisini alsam? Şunu mu alsam? Bununla daha mı güzel olur? Bilemedim. Şunu alayım ya da. Bu mu olsun? Bu olsun ya. Şöyle kapatayım burayı da. Şişemi de doldurayım arkadaşlar. Şöyle şişemi doldurdum. Böyle evde de var su da. Hazır dedim gelmişken şişemi de doldurayım arkadaşlar. Ee, hap içiyorum. Günlük bir tane hap içiyorum. Bol bol su tüketmem lazım ki hapın kötü etkileri vücudumdan gitsin. Herkesin bol bol su içmesi lazım da. Nedense pek su içmiyoruz. Şöyle kapıyı da kilitleyeyim. Anahtarı çıkaramadım. Efe ile babası düğüne gitti. Ben de kızımla evde kaldım.
Böyle yağmurlu soğuk bir gün. Şikayetçi miyiz? Asla şikayetçi değiliz. Çünkü böyle bir havayı bekliyorduk dört gözle. Ben de balkona astım çamaşırları. Malum dışarıda yağmur yağıyor. Zaten her yer çamur içinde, baksanıza. Şuraya bakın. Yağmur yağdığı zaman ortalık batıyor. Şöyle arkadaşlar. Makarnam zaten haşlandı. Beşamel sosunu da yaptım. Birleştireceğim sadece. Şöyle camı da açtım. Buhar yapmış içerisi. Bayağı bir buhar yapmış. O yüzden şöyle arkadaşlar. Biraz fazla pişirmek istedim. Çünkü ben öyle seviyorum fırında makarna yapınca. Bu makarnadan kullanıyorum arkadaşlar. Kelebek makarna mecburen. Çünkü diğer makarnayı normal yedik. Bir daha çarşıya gittiğimiz zaman makarna alırız artık, fırın makarna. Şöyle ben bunu süzeceğim. Kapatayım altını, olmuş. Şuradan dondurucudan Efe ekmek çıkardı. İki tane ekmek. Şöyle ikisini de aynı poşete koymuştum. Şöyle tost makinesinin üstüne koyayım. Şurada buzu erisin. Ah, bu da bitmiş. Şöyle arkadaşlar buzu erisin burada. Aynı taze ekmek gibi oluyor zaten. Sobanın üstünde de ısıtıyoruz yerken. Çok güzel oluyor. Neyse ben makarnamı süzeyim. Beşamel sosum burada hazır arkadaşlar. Gayet güzel, mis gibi bir beşamel sos yaptım. Makarnamı da haşladım şuraya. Şöyle. Onu da güzel bir süzdükten sonra borcama koyayım. Bir toparlayayım şuraları. Makarnamı haşladım arkadaşlar, süzdüm. Borcama koydum. Şimdi de beşamel sosunu dökeceğim üzerine. Şöyle beşamel sosunu arkadaşlar iyice karıştırayım. Ben güzelce içine, ay üstüne böyle döktükten sonra kaşarını koyup fırına süreceğim. Zaten bunu bilmeyen yoktur arkadaşlar. Bunu herkes biliyordur. Bunun içine lor peynir de olsaydı altına, altına hiçbir şey koymadım. Sade makarna.
Lor peynir olsaydı güzel olurdu ama bunun dibini sana bırakacağım Elif, güzel olur. Yersin, tamam. Hı hı. Çok lezzetli olmuş. Şöyle arkadaşlar. Güzel bir dağıtayım her yerine. Normalde lor peyniri, e, maydanoz filan koyuyorum. Öyle daha güzel oluyor. Bugün böyle normal haşladığım makarnanın üzerine beşamel sosu döktüm arkadaşlar. Üzerine de kaşar. Tereyağı dilimleyip üzerine dökeceğim. Bu kendisi bir taraftan erir, bir taraftan olur. Buraya tereyağını şöyle peynirini ayarladım arkadaşlar. Çünkü makarnaya yağ koymadım. Makarnaya hiçbir şekilde bir şey yapmadım. Altına, borcamın altına yağ koydum sadece. Makarna yağsız, o yüzden üstüne biraz tereyağını bol koyacağım. Şimdi geriden e, odun kömür alacağım. Eşimle oğlum beraber gittiler düğüne. Efe internet kafeye arkadaşlarıyla buluşmaya gitti. Eşim de köyümüzde düğün var. Oraya bir uğrayayım dedi. Bana da gel dedi de. Arkadaşlar şimdi dışarısı soğuk. Ee, Akyazı merkezde düğün. Köyde değil annem, geriden. Geriden al biraz. Köyden birinin, yani bir akraba, eşimin uzaktan akrabasının düğünü. Oraya gittiler işte. Köyde olsaydı bir uğrardım belki ama salona gitmeye pek gözüm kesmedi. Hem salgın zaten, her yer salgın arkadaşlar. Biraz dikkat etmem lazım. Eşimin gitmesi yeterli. Şöyle arkadaşlar, ben buraya ne yaptım? Ee, tost kaşarı rendeledim. Bir de kuymak kaşarı rendeledim. İki çeşit kaşar var burada. Bunu fırına süreceğim ben. Kömür kovalarını ayarlayacağım. Akşama odun taşıyacağım. Şöyle hazırlığımı yapayım. Ondan sonra da akşama odun kömür ayarlayayım arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok. İyisinizdir inşallah. Bizim gördüğünüz gibi sürekli yiyecekler hazırlıyoruz kendimize. Yiyoruz, içiyoruz. İşte işimizi gücümüzü yapıyoruz. Hayat böyle yuvarlanıp gidiyoruz. Çok şükür. Allah bugünümüzü aratmasın. Çok şükür her şey yolunda.
Şöyle arkadaşlar. Elif ayarladı fırını. Acaba alta mı koysam üste mi? Üste koysam daha iyi olur.
Üstte istiyorum.
Üstü kızarır, güzel olur. Zaten üstünün kızarmasını istiyorum. Şöyle. Arkadaşlar şurada da lahanalarım var. Bu lahanaları ben özellikle dün lahana sarması yaparken ayırdım. Bunları ben e, ince ince doğrayıp yağda soteleyip sarımsaklı yoğurtlu yapacağım. Çok güzel oluyor. O yüzden ayırdım bunu ben. Şimdi değil de artık ne zaman yaparım bilmiyorum. Bir gün yapacağım yani. Yaparken de gösteririm. Ben de tam odun kömür almaya gidiyordum arkadaşlar. Eşim geldi sağ olsun. O ayarlayacak. Ben de yardımcı olacağım. Şu kovaları boşaltayım. Beraber yapalım. İyi denk geldi valla. Ben de diyordum kovaları nasıl taşıyacağım. <clears throat> Ne oldu Efe?
Yapacağım bir şey var mı?
Ne yapalım mesela? <clears throat> Elif. Kızım köpeği şey yapma, sürtünme. Islak, üstü ıslak. Aa, anahtarı unuttum. Elif sen alır mısın?
Nerede? Kapı.
An- annem. Elif. Elif.
Hı.
Bak bana bakarsan.
Hı.
Babanı da çekseydin. Cesur. Elif biraz bu tarafa gel anneciğim. Toz.
Şimdi bunlara kömür dolduracağız arkadaşlar. Üzerine de tutuşturmalık. Köpekler rahat bırakmadı arkadaşlar, çekemedik. Altına kömür koydum, üstüne de odun koydum. Şimdi Elif babasını çağırsın. Ee, bunlar ağır. Zaten kolum çok ağrıyor. Eşim alsın kovaları. Ellerim battı. Soba güzel ama arkadaşlar sobanın pisliği çok. Sobanın pisliği hiç bitmiyor. Elif'e dedim babanı çağır ama sonra vazgeçtim dedim. Efe'yi çağır. Efe de öğrensin arkadaşlar. Annesinin etrafında bir şeyler yapmayı. Çağırıyor şimdi Elif. Gelecek Efe. Kovaları alacak. Ne güzel yağmur yağıyor arkadaşlar. Vallahi çok sevindik. Rabbim bizi yağmursuz bırakmasın. Şöyle. Efe götürdü kovaları. Akşam odunumuz hazır. Elif, anahtarı aldın mı? Hadi gel. Eşim de buraya odunları taşımış arkadaşlar. Herhalde bir kova da içeriye götürdü. Kovanın biri yok burada. Sıcak sıcak oturalım. Makarnamızın üstü iyice kızarmış arkadaşlar. Makarnamız göbek atıyor. Makarnamız oldu arkadaşlar. Şöyle nar gibi kızardı. Kamera netleyemedi birden. Şöyle arkadaşlar. Gayet güzel makarnamız oldu. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Sizler Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle misler gibi oldu arkadaşlar. Elif böyle bir resmimi alsın benim. Kapak fotoğrafı yapalım değil mi kızım?